17 Ağustos 2024 atamızın şehri güzel Samsun'dan selam, sevgi, saygılar, kolay gelsin. Şu an işi başında mesleğini icra eden arkadaşlarım, size de rast gelsin. Bu ara sık sık karşınıza çıkıyoruz. Bir yanlış anlama olmasın ama bizim kimseden bir derdimiz, bir sıkıntımız yok. Derdimiz, sıkıntımız son 10 senedir birike birike gelen ve geçen haftalarda değişen ve yeni göreve adan Sayın Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürümüzün çıkmazlara girmemesi, onlara bir nevi buradan yaşanan sorunların neden kaynaklandığını ya da nasıl düzeltilmesi için aklımızın aldığı, dilimizin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Kendilerinden bu hususta çok umutluyuz. İnşallah önümüzdeki süreçte, önümüzdeki zamanlarda bu yaşanılan sorunları çözmelerini kendilerinden canı gönülden bekliyoruz. Bana göre geç olan bir adama, aslında 2012 yılında bu adama yapılacaktı. Bu sorunların hiçbiri belki bugün olmayacaktı. Ama son 5-6 senedir 10 seneye baktığınız zaman orada bu görevi layık görünen arkadaşlarımız sağ olsun hep yasaklarla yasaklarla görevlerini çok güzel yaptıklarını ifade etmişler. Yaptıkları en güzel şey yasaklama. Arada bu gözlüklerini çıkarıp bir komşulara bakmalarını defalarca söyledik ama ne yazık ki kafalarını pek dışarı çıkarıp siyasetten uğraşmanın dışarısında memlekete de bir faydaları olmadı. Çünkü bugün onu tartışıyoruz. Son bir hafta 10 gündür karşınıza çıkma sebebimiz eski yönetimlerin beceriksizlikleri, adrese, adama, kişiye özel çıkarttıkları onlarca insanları mağdur eden, onlarca insanları da, şöyle diyelim, binlerce insanları mağdur eden, onlarca insanları da zengin eden adrese teslim kurallardır. Dün de söyledim, önceki günde söylüyorum, bugün de söylüyorum. Para eşittir güç, güç eşittir adil olmayan kurallar. Arkadaşlar bugün neden karşınızdayız? Dün akşam aslında bugün karşınızda olma sebebim şu olacaktı. Kotayı kimler ne zamandan beri istiyor? Kotanın ülkedeki isteyen bürokrasi ayağı kim? Balıkçının içinden, Karadeniz'den, Ege'den, sağdan, soldan seçilen kobayları da kim seçilmiş? Kimler üzerinden bu kotayı balıkçıya nasıl ne şekilde anlatmışlar? Bunları anlatacaktım. O sorumlu arkadaşlar bilirler kendilerini. Şimdi bir kota getirme peşindeler, bir mücadele içindeler ama gördüğüm kadarıyla yazılanları okumuyorlar herhalde. Biraz sıkıntılı bir sürece doğru gidiyoruz. İnşallah vatana, millete hayırlı olur. Ha, şunu da söyleyeyim. Eğer kotayla ilgili, şimdi bazıları beğenmiyor çıkan şeyleri. Yani Toplarsınız gırgır teknelerinin uzunluğunu, toplarsınız trol teknelerinin uzunluğunu, tamam mı? Hepsini toplarsınız. Öyle trollere %20 vermeyle olmaz bu. Tamam mı? %80'ini gırgırlara, 20'sini trollere vermeye olmaz bu. Zaten av sahalarımız sınırlı. Toplayın bu teknelerin hepsinin uzunluğunu. Ondan sonra bölün metreye. Metreye böldüğünüzde çarpın adamın teknesinin boyun uzunluğundan, adamın koyduğunuz o kota miktarında metre başı kilosu çıksın. Yok 20 ile 30'unki ayrı. 30'dan 45'inki fazla. 50 metrenin üzerinde benim teknem, ben aslan bayını alacağım hikayelerine bu ülkeye de kimseye gitmeyin. Tamam mı? Matematiğe aykırı. Bakın savunduğunuz her şey matematiğe aykırı. Zaten kota matematiğe aykırı. İstemeniz de aykırı. Bir komşularınıza bir bakın. Bakın yine söylüyorum, belki gündem dışı. Ben geçen hafta ayın 16'sında Ankara'da dedim ki barbun balığının boyu komşumuzda 8, bizde 11. Burada anlatmak istediğim Avrupa Avrupa diyorsunuz. Adamların barbun boyu 8 santim. Biz 11 diyoruz. 10 olsun da demedim. 9 da demedim. 11'de dursun dedim. Niye 12 yaptınız bunu durup dururken? Burada nereden çıktı bu? Ya da Tekir ismini bize 40 senedir balığı yanlış tanımışız. Bakın bu barbunya buymuş. Biz Karadeniz tekiri dediğimiz balık barbunya. Bu soluk renkli olanı. Tekir de buymuş, kırmızı olanı. Biz senelerce taş barbunu diye Ege Denizi'nde tuttuğumuz tekirmiş. Karadeniz'deki de barbunyaymış. O zaman barbunyanın boyunu yaparsınız 11 santim. Tekirinki olur 12 santim. Başka çözümü yok bunun. Bakın barbunya Karadeniz'de %90'lık bir familyaya sahip olan bir aile ise bunu yapın 11 santim. Komşunda 8 santim. 2025 sürgülerinde 10 santim olacak. Burada adam yalan mı konuşuyor bize? Kooperatif başkanı arkadaş atmış bize sürgülerini. Salyangoz serbest. Trol 1 mil. Orta su trolü 1 mil. Yasaklar bizde. Ondan sonra da hep asparagas haberlerle şu kadar denizimiz var, bu kadar kayığımız var. Balık niye bizde yok? YASAK arkadaşım, yasak. O asparagas haberleri yapanlar. YASAK diye bir kelime var. Ne yapacağız şimdi? YASAK. Adamlar da 12 ay serbest. Sorun orada. Biz duyarlı bir milletiz. Karadeniz'in Anadolu tarafındaki insanlar, bizler duyarlı bir milletiz. Balıklara yumurtlama, yavrulama şansı tanıyoruz. Onlarda o yok işte. Orası Avrupa. Orası Avrupa'nın Afrika'sı. Yani Avrupa'nın Afrika'sı Bulgaristan, Romanya, savaştan sonra da Ukrayna olacak. Şimdi arkadaşlar bugün niyetim, az önce de söyledim. Kotayı bize kim getirdiği anlatmaktı. Ayakları, balıkçının içindeki ayakları kimlerdi? Bunları anlatacaktım ama dün akşam uzatmalarla ilgili bir gelişme var.
Madde 14. Uzatma ağlarıyla ilgili hususlar aşağıda belirtilmiştir. Bana göre bu yanlış bir uygulama. Bundan ilgili pazartesi günü hem Tekir hem Barbun hemen bundan ilgili bir yazı yazacağız genel müdüre. Bunu düzeltmeleri lazım. Bu yanlış bir uygulama. Ağ derinliği 30 metre veya 17 kulaçtan daha fazla olan uzatma ağlarının ve bu tebliğde yer alan daha büyük ağ göz açıklığı düzenlemelerin saklı kalmak kaydıyla ağ göz açıklığı 16 milimden daha küçük olan uzatma ağlarının su ürünleri avcılığında kullanılması yasaktır. Yani demek istiyor ki bu sene Palamut'a çıkacak olan arkadaşlar 28, 30, 40, 50 milim kuracak olduğunuz ağlar 17 kulaçtan derin olmayacak. Bunun Türkçe açıklaması, bunu kim istedi bilmiyorum ama ben size şunu söyleyeyim. Celladına aşık bir milletsiniz. Kooperatif başkanlarının 500 tanesini toplasanız bir tane birlik başkanı yapmıyor. Bunları okumuyorlar mı bilmiyorum. Ne iş yaparlar? Biz Allah'a çok şükür bir maaşımız yok. Tamam mı? Birçok gideri de kendi cebimizden karşılıyoruz. Ama makam arabalarıyla ayda 80-100 bin lira maaş alan adamlara hasta olmuşsunuz. Onlara siz ne diyeyim aşık olmuşsunuz. Kooperatif başkanlarınız, birlik başkanlarınız makam arabalarıyla geziyorlar. Onlar paranın içinde yüzüyor ama bu kurallarla ilgilenen kimse yok. Varsa yoksa rant. Varsa yoksa ranttan uğraşıyor. Bunu yazarken bunu kim istedi ya? Bunu hangi balıkçı istedi ya? Böyle bir düşünce olabilir mi bu ülkede ya? Mevcut olan ağlarımız, bakın mevcut olan ağlarımız, kıyıda tifanalar, voliler, zargana ağları için dersin ki kardeşim 17 kulaçtan bu ağları derin yapamazsın. Bak bunu anlarım. Voleycilik kısmında bunu anlarım. Ama sen uzatma ağına 17 kulaçtan derin yapamazsın. Neye göre açıklıyorsun? Bu ağlar fanyasız düz ağlar. Bunlar 10 milde kuran adam da var bunu. 10 kulaça kuran adam da var. Ağının derinliğine göre 2 yaprak, 3 yaprak, 5 yaprak, 7 yaprak, 8 yaprak diyeyim size balıkçı tabiriyle bu uzatma ağlarına. Yani uzatma ağlarının 17 kulacı 34 milim ağda aşağı yukarı 4 yaprağa denk gelir. Bunu hangi balıkçı ister? Amaç nedir bunda anlamış değilim. Açık denizde adam dip derinliği 500 kulaçta suyun yüzüne kuruyor. 40 metre derinliğinde olan bu yüzer ağın kimin balığına zararı var? Sorun ne? Kimin balığına zararı var bunun? Böyle mi çözeceğiz bunları? Ya gün geçmiyor ki saçma sapan bir yasak istemeyin. Zaten ülkenin sorunu şu an Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin balıkçısının sorunu çift gemiyle çekilen orta su trolü. Başka bir sorunumuz yok. Bir daha böyle arada barbun, uzatma ağası, yok kuyruğu, yok tilkisi, şusu busu. Bakın arkadaşlar bunlar boş işler.
Sayın arkadaşlar, bunun düzeltilmesi lazım. Uzatma ağlarımızın mevcut durumu buna uygun değil. Bunlara böyle bilmiyorum markalamada da kimse bu ağların belki sığ sularda kıyılarda yapılanlara markalarsınız ama adam gidecek 100 kulaçta 200 kulaçta 5 mile 10 mile uzatma ağası kuracak. Yani bu 17 kulaç olmaz da olur 40 kulaç. Neye zararı var? Ben bunu anlamadım. Bunu anlatacak biri var mı? Bunun tip zeminle bir zararı mı var? Nereye zararı var ya? Bunu birisi çıksın anlatsın, desin ki bu ağların altında 5 kulaçta bir 100 gramlık kurşun var. Nereye zararı var bunun? Maba kurşun nereye zararı var? Hangi balığı tutuyor? Suyun yüzünden giden balıklar. Ha şunu anlarım. Palamut dip yaptığı zaman gırgırcı mı rahatsız bundan? Kim rahatsız bundan? Bunu hiçbir balıkçı istemez ya. 10 metrenin üzerindeki bütün uzatma ağaçlarının ağları 5 yapraktan daha derindir. Bu da bundan derine denk gelir. Şimdi böyle bir uygulamayla insanlar sınırlandırılır mı? Bunu kim istedi? Arkadaşlar, bunun düzeltilmesi lazım. Ben bununla ilgili pazartesi günü Ankara'ya hem şu tekirin yani barbunya olarak sürgülere 11 kalsın. Tekiri de pardon barbunya 11, tekir de 12 olsun. Tamam, ne kadar güzel, 13'ten 12'ye indirmişsiniz bunu. Çok güzel. Tam olmuş, 10 numara olmuş. Daha bir şey değişikliğe gerek yok ki. Komşun 8 santim tutuyor. Ben burada 8'i daha önce anlattım ama anlamadılar herhalde. Avrupa'ya komşusu olan, Avrupa'nın A belgesi olan bir ülkede bu 8 santim avlanıyor. Bu sene 10 santim olacak Ocak ayından sonra. Bizde de 12 olmuş. Ne yapacağız şimdi? Bunu niye böyle alıp alıp yukarı çıkıyorsunuz? Zaten mevcutta bu balık 10 santim 11 santime avlanıyor denizimizde. Bunları öldürüp öldürüp denize mi atacağız? Bakın bir de bunun denizde uygulaması var ya. Baygeç dediğimiz istenmeyen ya da ıskarta diye bir şey var. Böyle yaparsanız ıskardayı denize dökmek zorunda kalır bu insanlar. Öldürüp öldürüp denize dökeriz. Kim bunu kazanır? Avrupa'nın denizde gemilerinin işleme tesisleri var. Ama bunlar ne diye geçiyor biliyor musun? Değirmen diye geçiyor. Iskarta balığı işliyorlar. Balık unu balık yağı yapıyorlar. Böyle bizim bir lüksümüz de yok. Bunu öldürüp denize dökmenin de bir anlamı yok. Ağ göz açıklığı belli. Derinlik belli. Yani şöyle diyeyim ben size. Dün de anlattım. Bir gırgır ağı ya da bir trol ağı ya da bir orta su trolü ağı. 4 çeşit balık giriyor. Birinin boyu 11, birinin 12, birinin 13, birinin 18. Ne diyeceğiz 11'den büyük olanlara? Girme mi diyeceğiz? Dışarı mı çıkın diyeceğiz? Bilen varsa gelsin ders versin bize. Anlatsın bize, desin ki arkadaşlar siz yanlış biliyorsunuz. Biz doğruyu biliyoruz. Siz bu zamana kadar yanlış öğrenmişsiniz. Ya biz böyle çapbar adamlarız. Biz bunu istiyoruz sizden. Şu tekir, barbun ismini yer değiştirin. Barbunu yapın 11, tekiri yapın 12. Olsun 10 numara. Uzatma ağlarına da koymuş olduğunuz şu sınırlamayı göz açıklığından şu derinlikte olanlara diye belki koyabilirsiniz ama uzatma ağlarına böyle 17 kulaç uygulanır, bir tarafı yok. Bundan açık denize ağ kuran uzatmacılar mağdur olur. Selam, sevgi, saygılar. Konuşacak çok şey var. Dilim almıyor bugün, hastayım. Hadi kolay gelsin.